Yan yana geçen geceler unutulup gider mi?
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi?
Sen benim için doğdun, hemen bir benden soğudun. Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim ben deli. Sen benim için doğdun, hemen bir benden soğudun. Güldürme beni ne olur.
Kim aylarca çekip giden bir adamı bekler ki?
Çok seven kadın bekler.
Yandım ayaman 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 öldüm.
Kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından sapsarı saç.
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin. Böyle gelmiş böyle de gider, kafam senden bile.
And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody knows.
Ölmek değil bir daha görmek intiharım. Gülüm anla beni, yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı.
Gözlerimde yıldızlar.
Eski biletleri yırt. Bu gece kanlı bileklerim, hangi sona sevinir aşık? Her sona ayrı bir yük koyuyorsun. Acıları tüketince mi doyuyorsun? Koşamıyorum, çok yoruyorsun. Ellerin kirli bir kibrit, beni yakıyor, kıyıyorsun.
Ölürüm, biterim.
Belki affeder bizi.
Sözlerimde yıldızlar.
Hala sevebiliyorsun seni böyle geberterek yok eden bağırtan. Az önce geçtim evin önünden. Kendime sözler vererek hem seni son nefesime kadar sevmeye yine ant içtim ama uzağım sen.
Princess doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, you feel it all inside, but wipe your teary eyes.
Ardın ellerimden.
Hepsi geçecek bir gün, nefret beni seçecek.
Nasıl geldi bir kadayıf bana
Onlarca sonra giremem canım burnuma gelse de ben ah, yine herkesi kendim sandım. Ya adam olamam ya da ben olamam.
Please, could you find a way to let me down slowly?
Bugun ketding menda. Bugun ketding menda so'nggi bor. Sezaman.
А нам было интересно. Ой-ой-ой, в сердце больше нету места.
Please, could you find a way to let me down slowly? Yine dünya yalanmış aşklarında.
Olacakları bilseydim dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana, bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez mi?
Unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse
Hello, welcome.